Para da harcamayı seviyoruz.
Yani. <laughs> Aa, bunda indirim varmış, bunu da alalım. Şunda indirim varmış.
Alışveriş yapmayı. 23 lira kazandınız.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Memnunum. Zaten yanında oturuyorum hemen.
Bana çok yakın.
Çok çok yakında.
Aa, şahane bir hediye olacak o zaman böyle.
Komşum.
Evet. <laughs> Bence çam sakızı çoban armağanı, günün kısa kârı diyelim daha doğrusu.
Evet. Çoğu da oradaki çalışanlar benim hastam zaten.
Öyle mi? Doktor musunuz?
Evet, Doktorum, evet.
Üçüncüsü kadının ruhunda alışveriş yapma gibi.
Maalesef var. Her akşam her ne kadar almayacağız desek de.
Türkiye'de kuruldu. Sizce Kipa ilk kez hangi şehirde kuruldu ve bütün Türkiye'ye hangi şehirden yayıldı?
İzmir.
<laughs> İkiniz de aynı anda İzmir. 23 lira kazandınız. Bu kadar kolay olacağını tahmin etmiş miydin?
Hayır.
Bence Kipa'nın açılımı nedir?
Kitle pazarlama.
Çam sakızı çoban armağanı. Kısa günün kârı diyelim.
O da güzel.
Benden hemen 23 lira kazandım.
Valla bence en çok kadınlar alışveriş yapıyor.
Neden? Programın bu bölümünde kendin pişir kendin ye gibi oldu. <laughs> 1953'ten beri bir hava çok güzel.
Çok.
İki, sen her gün Kipa'ya gidiyorsun. 3, yaş olmuş 75.
Evet.
Yani 75 yaşından sonra ben seni yorup seninle yarışmak istemiyorum. Direkt kazandım Mahmut amca.
Tabii ki.
<laughs> Aklınıza gelir miydiniz böyle bir şey?
Vallahi hiç gelmez.
Gelmez değil mi yani?
Evet.
Peki sevgili Kipa dostlarım, Edremit'teyiz ve Kipa Sokak'ta ekibi Kasım ayında böyle tir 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 titriyorduk ve donuyorduk. Şimdi Yasemin'e soracağım. Yasemin de büyük ihtimalle bana katılacak. Çünkü Kasım ayının ortalarında Lüleburgaz'da hava böyle olmaz.
Olmaz.
Daha Kipa ve bizim ekibimizin sıcaklığı.
herhalde.
Kilim mi, kitle mi? Yani 23 sene önce kitle pazarlama için mi Kipa'yı kurmuş olabilirler? Kipa.
Kilim kilim.
Kilim pazarlamadan geliyor.
Evet.
Aa.
100.
100 ortakla. Biliyor musun?
Evet.
Takip mi ediyorsun?
Ya bilmiyorum ama kitle pazarlama da ismi ya. Hani...
Kitle pazarlama.
Emin misin?
Evet.
Kilim pazarlama olamaz mı?
Hayır, olamaz.
Niye canım? Belki 100 tane kilimci bir araya geldiler.
100 tane.
Kilimci, kilim dokur diye.
Bir araya gelip kitle pazarlamayı oluşturduk.
23 lira kazandık. Bulgaristan sınırındayız değil mi?
Yes.
Yes. <laughs> Bu çok güzel oldu. Kaç yaşındasın sen?
4.
Şurada karşıda oturduğumuz için bizim bakkalımız Kipa.
Öyle mi? Bakkalınız Kipa, hep Kipa'ya gelip gidiyorsun.
Sürekli.
Seviyor musun Kipa'yı?
Evet.
Peki Kipa'dan alışverişler yapıyorsun. Burada 23 lira var. Senin şansına şimdi anne bunu kazanacak inşallah.
Kipa'nın nerede kurulduğunu hemen hemen Türkiye'de bütün bayanlar biliyordur. Bence İzmir.
Biraz heyecan mı var?
Evet ben heyecanlandım. Yoksa şey Evet.
Kamera. <laughs> Tamam peki. Şimdi onları yok sayalım.
Mendil alıyoruz.
Ay yiyeceğim ben seni. <laughs> Çok güzel bir havada geldik, sımsıcak. Oh böyle Çorlu'da kemiklerimiz ısındı vallahi.
Çok sağ olun.
Şahane oldu çünkü bu havalarda normalde gelirken korktuk biraz.
Evet.
Çorlu'nun ayazı sabahleyin donarız dedik ama.
Yok yok, hava çok güzel.
Vallahi böyle iliklerimize kadar ısındık.
Isındık.
Kipa'ya gidiyor musunuz? Alışveriş yapıyor musunuz?
Her zaman oradan alışveriş yapıyorum.
Evet efendim, hem de ne güzel Bodrum'u şenlendirdiniz. Çok
şahane.
Siz İzmir'den mi geliyorsunuz?
Bilmiyorum.
Valla bence İzmir.
<laughs> Mayına 23 lira kadar. Şahane. Hemen şuraya şöyle sokulayım o zaman.
Kitle pazarlama.
Kitle pazarlama. Kitle pazarlama sana 23 lira kazandırdı.
23 desek?
23 lira kazandın desek.
Tek şık mı cevap?
Evet, tek şık.
Bence deterjan.
Deterjan.
Yanlış mı?
Hiç bu kadar kolay bir hediye kazanmış mıydın?
Yok, teşekkürler. Kadınlar mı?
Kadınlar mı? <laughs> Ben sana soruyorum, sen. D şıkkı kilim satılıyor.
Islak mendil.
Emin misiniz ıslak?
Eminim tabii ki.
Kitle pazarlama.
Kitle pazarlama cevabı. Hiç bu kadar kolay olmuş muydu bir şey?
Hayır, olmamış.
Öğretmen arkadaşlarımdan yeni duymuştum, hatta okulda konusu geçmişti, kitle pazarlama.
Kitle pazarlama.
Evet.
Peki. 100.
100 <laughs> doğru.
Erkekler alışverişi pek sevmiyorlar yapmayı.
Islak mendil daha çoktur.
Siz de alıyorsunuzdur büyük Hem ekonomik hem de her şeye.
Yani. C kitle pazarlama.
Kitle pazarlama. Sevilacığım çok teşekkür ediyoruz.
Kipa ıslak mendil çünkü ben de çakalım.
Öyle mi? <laughs> Hem makul fiyatta.
Biz öğrenci kesim daha çok yaparız aslında, özellikle 1 lira günlerini takip ediyoruz.
Ya vallahi bak ya, müneccim gibi adamım.
Bilmiyorum ama Ankara olabilir.
Nerede, ne olabilir?
Ankara.
Çocuklar, B şıkkı gençlerce.
Kadınlar alışveriş ediyor. Ailenin temeli, ekonomisi kadınların elinde çünkü.
Neden?
Kitle pazarlama.
Kitle pazarlama olabilir, değil mi? Yani 23 sene önce 100'ce doğru yanıt hangisi?
Bence C şıkkı ıslak mendil.
Kipa ıslak mendil. Siz de alıyor musunuz kipa ıslak mendil?
Evet.
Değil mi?
En çok sevdiğim market. Rafları çok güvenli, çok rahat ve sizi de çok seviyoruz ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
Ben çok mutluyum.
Şahane. Peki şimdi bir soru soracağım. İnşallah kazandıracağız. Kipa Sokak'ta ekibi İzmir'de yarışmaya devam ediyor. Şimdi neredeyiz? Bornova'dayız. Bu arada bir şey söyleyeceğim sevgili dostlar. A şıkkı deterjan, B şıkkı beyaz peynir, C şıkkı ıslak mendil diyorum. Abla şöyle cevap veriyor. Islak mendil, peynir, deterjan hepsi satılıyor diyor. En çok hangisi satılıyor diyorum. Islak peynir, peynir, deterjan, zeytin satılıyor diyor. Hangisi peki en çok satılıyor? Islak peynir, beyaz peynir, deterjan. Hangisi en çok satılıyor?
En çok C satılıyor.
ıslak mendil. C satılıyor. <laughs> Abla şöyle diyor yani, en çok C şıkkı satılıyor, B şıkkı satılıyor, A da satılıyor diyor. Bu röportaj bitsin, gidelim beraber bir kahve içelim Kipa'da ya. Ben sana bir hediye kazandırayım yani. Ha, farkında mısın? Soruya hala cevap vermiyorsun şu anda.
Benim vereyim cevap.
<laughs> Soruya cevap vermeden kahve içmeye gidiyoruz yani şu anda.
Aldığım peynirdir, zeytindir, televizyon aldım Kipa'dan.
Çiğ köfte alır, kahve içer, cevap vermez. Radyo Pause dinleyicileri radyoların başında bizleri dinliyor. Saat Kulesi'nin altındayız. İçinde 23 lira yüklü. Güzel alışverişler.
Ediyorum. Yaşasın Kipa.
Teşekkür ederim. B şıkkı kitle pazarlama, C şıkkı çilekli pasta.
Kitle pazarlama.
Kitle pazarlama. Sevim abla var ya, profesyonel bir yarışmacı. Sunucuya göre hani biz buna ne diyoruz biliyor musun? Nabza göre şerbet diyoruz. Nabza göre şerbet veriyor Sevim abla. Çok korkuyorum şu anda. Eğer kazanamazsa başıma ne gelebilir bilmiyorum. Ulu Park'tayız ve çok korkarak yapıyorum bu yarışmayı.
Üstelik yani siz burada.
<laughs> Der miydin, aklına gelir miydi?
Derdim.
<laughs>
Herkes bir gün 15 dakikalığına ünlü olacak. Ben bugün.
<laughs> Senin günün bugünmüş yani. Nurcan abla, sana bir balık ısmarlamak istiyorum. <laughs> Bugünkü balıkları ben ısmarlamak istiyorum. Vallahi ne kadar güzel olur. Arkadaşlar bu röportajdan sonra, bu yarışmadan sonra ben Nurcan ablalara gidiyorum. Ben balıkları ayıklıyorum. Nurcan abla salatayı yapıyor. Değil mi? Şahane.